Eğer sabah uyandığınızda zihninizde hala bir önceki günün düşünceleri varsa, bu durum sağlıklı bir uyku uyuyamadığınızı gösteriyor olabilir. Çünkü bir gün önce yaşadığınız her şey önce kısa süreli belleğe kaydedilir. Özellikle R E M yani hızlı göz hareketi uykusu yeterince gerçekleşmediğinde bu anılar ve deneyimler doğru şekilde işlenemez. Bu da ertesi güne taşınır. Uyku sadece bedensel dinlenme değildir. Aynı zamanda yaşananların, öğrenilenlerin, görülenlerin ve duyulanların analiz edilip ayrıştırıldığı bir süreçtir. Yararlı bilgiler uzun süreli belleğe aktarılırken gereksiz olanlar bilinçaltına gönderilir. Eğer uyandığınızda önceki günün devamını yaşıyor gibi hissediyorsanız belki de sürekli aynı güne değil de aynı düne takılı kalmış olabilirsiniz. Uyku, yaşadığımız deneyimlerin düzenlenip bellekte depolandığı kritik bir süreçtir. Uykunun özellikle R E M aşamasında beynimiz gün içerisinde öğrendiklerimizi analiz eder, duygusal deneyimleri işler ve anıları uzun süreli belleğe taşır. Bu aşama gerçekleşmezse gün içinde yaşananlar tam anlamıyla işlenemez ve uyandığımızda zihin hala dünün yüküyle meşgul olmaya devam edebilir. İnsan zihni öğrendiklerini yaparak, yaşayarak veya bir başkasından modelleyerek edindiği bilgiyi işlediği gibi, olumsuz durumları, çözülmesi gereken sorunları, halledilmesi planlanan işleri de organize etmeye ve tüm bunları analiz ederek kendi için işler hale getirmek için çabalar. Analitik beyin yani düşüncelerin belli örüntüleri takip ettiği ve sonunda çözüme ulaştırmaya çalıştığı kısmı her gün yerine yenilerinin eklendiği karmaşık bir düzendir. Dolayısıyla eski ya da hala mevcut bilgiyi sağlıklı bir şekilde işlemesi gerekmektedir. Zira yeniye yer açabilmek için bu gerekli bir çalışmadır. Fakat düne dair yaşanan onca şeyi henüz sindirememiş, gerekli işlemlerden geçerek ilgili yerlere kayıt edilememiş düşünceler tekrar ederek kendini sağaltmak ister. Takdir edersiniz ki bu, bugüne yeni uyanmış kişi için daha fazla yük anlamına gelecektir. Biz insanlar gündüz çalışıp gece dinlenen canlılarız. Uzun zamandır biyolojik saatimiz bu şekilde çalıştığı için tersi bir durumla karşılaştığımızda hem fiziksel hem duygusal hem de zihinsel anomaliler yaşayabilir, kendimizi daha yorgun, daha depresif, daha öfkeli hissedebiliriz. Ya da azalan reflekslerimiz ve düşünce akışının yavaşlaması yüzünden hayatımızı riske atabiliriz. Bunun için sağlıklı bir uyku uyumak pek çok sorunu ortadan kaldırabilir. Konu hakkında bir de şöyle düşünün. Bir gün önce uyanıkken bu düşünceleri üreten sizsiniz. Fakat bir gün sonra sabah uyanır uyanmaz hala aynı düşüncelerin aklınızda olduğunu görürseniz bu düşünceler dünkü sizin yapıp ettikleridir. İçinizdeki düşünen kişi ile dışınızdan düşünen kişi büyük bir ihtimalle aynı kişi değildir.
Dur bir dakika yahu. Sen de bizi iyice deli yapacaksın. Ne demek dünkü sen ile bugünkü ben? Bu biraz saçma olmadı mı? Her ikisi de aynı kişi değil mi sonuçta diyebilirsiniz. Her sabah belli rutinleri yaparak uyanan canlılar olarak bunun böyle olduğunu düşünürüz. Aynı kişi uyudu ve aynı kişi uyandı. Bu durum sandığımızdan biraz daha karmaşık bir durum. Neden mi? Gerçekte bizler sadece anları deneyimleyen insanlarız. Beynimiz geçmişi hatırlama ve geleceği öngörme yeteneğine sahip olduğu için zamanın içinde ileriye ve geriye hareket edebiliyormuşuz gibi bir his yaratır. Oysa ki her deneyim bir şimdinin içinde gerçekleşir. Bu anlık farkındalık bizim kim olduğumuzu ve dünyayı nasıl algıladığımızı belirleyen esas unsurdur. Ancak anıların ve öngörülerin varlığı insan zihnine büyük bir avantaj sağlar. Geçmişin deneyimlerinden ders çıkarabilir, geleceği planlayabilir ve bu sayede hayatta kalma şansımızı artırabiliriz. Uzun süreler boyunca dünyada var olmamızın başka bir açıklaması olarak da düşünebilirsiniz bunu. Nihayetinde zihinsel becerilerimiz sayesinde bugünlere kadar gelebildik, öyle değil mi? Bunun dışında her gün uyanan kişinin aynı kişi olup olmadığı da hem bilimsel hem de felsefi bir sorgulama gerektirir. Algı ve düşüncelerimizle sürekli tetiklenen ve değişen görüşler nörobilimsel olarak düşünürsek yeni sinaptik bağlantılar kuran beyin hücrelerinin her daim kendini revize ettiğini görürüz. Gün içinde başımızdan geçen her ne varsa, ki buna sadece algıladıklarımız da dahildir, düşüncelerimizi farklı perspektiflere yönlendirir, aynı anıyı veya düşünceyi farklı açılardan yeniden düzenler. Felsefi olarak ise bu durumu sabit olmayan benlik olarak ya da özne benliğin etrafında şekillenen yeni fikir benliklerinin oluştuğu yönünde düşünebiliriz. O halde hem bilimsel hem de felsefi veriler ışığında kimliğimizin her an yeniden şekillendiğini ve aslında her yeni uyanışta farklı bir versiyonumuzu deneyimlediğimizi söyleyebiliriz. Bu sabah uyanan senin aslında dünkü sen olmadığını kim iddia edebilir ki? Bu bölüme her ne kadar sağlıklı ve kaliteli uykunun önemi konusunda bilgi vermek amacıyla başlamış olsam da üzerine biraz daha düşününce konu buralara kadar geldi maalesef. Bir sen var, senden içeri. Bir ben var, benden ziyade diyerek bu bölümü de bitirelim. Başka bir akıl fikir gezegeni bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.